Kopenhag'dan herkese selamlar dostlar. Bugün tam da Kopenhag'ın kalbindeyim yine. Şu şekilde etrafı size göstermek istiyorum. Uzun süredir size söz verdiğim gibi, daha önce söz vermişim daha doğrusu. Bu güneşli bir günde Kopenhag'daki bu wooden beach'ler, yani şu arkamda gördüğünüz gibi platformlar var. İnsanlar bunların üzerinde güneşleniyorlar. Ee, esasen sabah partında çok fazla bulutluydu. Ondan dolayı e, planlarımı değiştirmiştim. Şimdi tekrar güneş çıkmaya başladı. Ee, Kopenhag'da insanlar nasıl eğleniyorlar? Nasıl deniz sefasını sürüyorlar? Bu arada su gerçekten soğuk ama e, sıcaklık yaklaşık yirmi altı yirmi yedi derece. Türkiye'de Akdeniz bölgesini bilenler için yaklaşık otuz sekiz kırk dereceyi falan buluyor. Ee, yani hissedilen Türkiye'de otuz sekiz kırk ile buradaki yirmi yedi yirmi sekiz birbirine çok e, eşdeğer. Kafayı kırabiliyorsunuz sıcaktan. Böyle karşı taraflarda yine şu kısımlarda, bilmiyorum görebiliyor musunuz? Bir sürü insanlar var. Güneşleniyorlar falan böyle. Sizlere bunları göstereceğim. Ee, şimdi kamerayı ön tarafa alıyorum. Size de çevreyi göstermek istiyorum. Şimdiden iyi eğlenceler. Bu arada videoya başlarken şunu söylüyorum. Lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve e, mutlaka abone olmayı unutmuyorsunuz. Devam ediyoruz. İyi seyirler efendim. Bakın yukarıya bir platform yapmışlar. Buradan aşağı doğru şöyle suya atlıyorlar. Bakın böyle çevreyi size gösteriyorum. Şu şekilde. Buradan size yukarıyı da göstereceğim. Şu şekilde. Göreceksiniz şimdi. Burada insanlar her türlü e, anadan doğma görebilirsiniz. Kızlı erkekli. Bakın burada gençler top oynuyorlar. Burada millet denizin tadını çıkartıyor. Birçok arkadaş var, duyuyorum. Danimarka'ya gelip de böyle deniz sefası falan duymamışlar. E, buradan duyurulur, görüyorsunuz. Yani Mykonos, Antalya, Ibiza, Miami fark etmiyor. Bakın burada millet denizin tadını çıkartıyor. Size de böyle göstermek istiyorum. Bakın herkes bu şekilde. Buradan şekilde şunları göstermek istiyorum. Bakın. Hop. Wow. Öh, yandı. Bakın burada gençler de kışın burası buz tutuyor. Yazın millet bu şekilde tadını çıkartıyor. Bakın hop. Wow. on metrenin üstünde.
Muhteşem. Burası Antalya değil, tam olarak ee, Kopenhag'ın kalbindeyiz efendim. Merkez istasyona yaklaşık bir beş dakika yürüme mesafesinde insanların bu şekilde atmosferin tadını çıkardığı yerlerden bir tanesi. Şimdi diğer taraftan da şöyle aşağıya doğru geçeceğim. Oradan da size etrafı göstermek istiyorum özellikle. Bak. Wow. <laughs> Çok güzel. Çok güzel. Hoppa. Muhteşem. Evet, e, böyle güneş çıktığı zaman özellikle yaz aylarında, şu an tam yazın ortasındayız. E, çok Danimarka ile ilgili bilinen gerçeklerden bir tanesi değil bu işin açıkçası. E, ve böyle yaz dönemlerinde özellikle Haziran ayıyla birlikte güneş çıktığı zaman böyle insanlar sere serpe etrafta oyunlar oynuyorlar bu şekilde. Her türden insanlar bu şekilde eğleniyorlar. Özellikle arkadaşlarıyla sosyalleşiyorlar. Hafta içi hafta sonu fark etmez. Okuldan çıkıp ya da işten çıkıp bu şekilde insanlar ee, denizin keyfine, yazın keyfine varıyorlar. Bu şekilde. Bakın Zero Kompleks. Hemen iç taraf şehir. Bu tarafta insanların böyle güneşin tadını çıkardığı yerler diyorum. İleriden yürüyebilirim sanki şöyle. Şöyle hızlıca geçeceğim şuradan. Sorry buddy. Sorry guys. Easy. Gördüğünüz gibi insanlar böyle e, aynı zamanda çok e, nazikler geçerken de böyle. E, çok güzel. Bakın karşı taraflarda da, şu kısımlarda da insanlar yine e, aynı atmosferin içindeler. Geldiğimiz yer o civardaydı bakın. Bu şekilde. Burada insanlar güneşleniyorlar. Bakın burada business tipler. Burada da insanlar güneşin tadını çıkarıyorlar. İsteyen tenha kısımlarda sevgilisiyle birlikte gördüğünüz gibi. Diğer kısımlarda da daha aktif, daha eğlenceli, daha renk e, renkli şeyler seven, sevenler tam olarak şu kısımlarda gördüğünüz gibi zıplıyorlar, hopluyorlar. Bu şekilde. Buradakiler biraz daha sessiz, sakin takılmayı seviyorlar. Bu şekilde. Nasıl? Dediğim gibi varmış değil mi? Ee, Danimarka'da özellikle video için böyle geldim. Bugün başka bir şey için gelmiştim Kopenhag merkeze. Ee, bu vesileyle size göstereyim dedim. Ee, bunun gibi yaklaşık on on beş tane yer var, lokasyon var Danimarka'da. Ve bugün gerçekten bulutlu ve yağmurluydu. Mesela yarın da yağmurlu. Fakat bir şeyler oldu, biraz güneş çıktı.
Ya insanlar planlarını değiştirdiler. Ona rağmen bu kadar kalabalık. Ee, gayet ilginç, güzel. Hoşunuza gitmiştir. Bakın burada da meraklılarına bir sürü kanolar var. İsteyen de bunlardan alıp takılıyorlar. Denizin içinde e, arkadaşlarıyla birlikte aktivitelere katılabiliyorlar bu şekilde. Evet, buradan yine insanları görüyoruz. Hızlıca geçeceğim şimdi. Çok fazla e, rahatsız etmek istemiyorum. Bu şekilde hızlı geçiyorum. Suyu görüyorsunuz gibi e, tadını çıkarıyorlar son derece. E, genelde soğuk falan diye e, bakmıyorlar. Önemli olan atmosfer, atmosferin tadını çıkartıyorlar. Onun dışında gördüğünüz gibi gruplar halinde. Burada yüzmeyi bilmeyenler için ekipmanlar var. Her şeyi düşünmüşler. Yine kayak falanla ilgili e, bir sürü aktivite, araç gereçleri buradan alabiliyorsunuz. Onun dışında gördüğünüz gibi biralar falan hep böyle. Yine böyle denizin tam ortasında şu kısımda böyle barlar var. Ee, isteyen oradan ağrı takılıyor. İsteyen denizin bu soğuk halini bu şekilde tadını çıkarıyorlar. Karşıda net görebiliyorsunuz. Orası da kalabalık. Ee, özellikle tüm hafta ya sıcak olduğu zaman, güneşli olduğu zaman her taraf bu şekilde dolu oluyor. Ee, şehirde, şehrin içinde trafikte kimseyi göremiyorsunuz. Genelde insanlar deniz kenarında bu şekilde yığılmalar oluyor. Muhteşem atmosfer. Bakın bu da buradan zıplayacak. Hop. Gördüğünüz gibi. Çok iyi. Özellikle bu videonun devamını isteyenler lütfen yorumlarda e, belirtmeyi unutmasınlar. Yorumlara şunu bekliyorum. Bu videonun devamını istiyorum. <laughs> Eğer şöyle düşün, dur bakayım. En az yirmi tane mesaj gelirse bu videonun devamını istiyorum diye e, size yaklaşık olarak bir yarım saat kırk dakikalık bu videodan yapmak yapacağım. Ona göre videoyu yüklüyorum. Herkes beğeniyor, abone değilseniz abone oluyorsunuz ve alta yorum yapıyorsunuz. Eğer bu videonun devamını, uzun versiyonunu izlemek istiyorsanız bu videonun uzun halini görmek istiyorum diye aşağıya yorumunuzu bekliyorum. Herkese kucak dolusu sevgiler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
I'm going crazy, I don't know what I should do. I keep dipping, but you stick to me like glue. Try to listen, but all that keep coming, coming. Try to listen, but all that keep coming, coming. I'm going crazy, I don't know what I should do. I keep dipping, but you stick to me like glue. I try to listen, but all that keep coming. I try Listen, but all that keep coming.